Fotoğraflar gibi videolarda transparan bir ekrana sahip olabilirler. Yani ana objemiz dışındaki diğer objelerin gözükmemesini sağlayabiliriz. Hatta bu şekilde render de alabiliriz. Ben Ümit, kanalıma hoş geldin. Şimdi bu dediklerimizi hemen öğrenelim. Hadi başlayalım. Öncelikle yapacağımız bu video mov formatında olacak ve kompreslenmemiş, yani sıkıştırılmamış bir formatta olacak. Bu ne demek oluyor? 1 MB'lık bir dosya çıktığı zaman 1 GB, 2 GB, hatta 5 GB gibi rakamlara ulaşabilir demek. Hemen üşengeç modundan bir dosyayı atıyorum ekranıma. Daha sonra bunun üzerine efekt paneli altından Ultra Key'i atıyorum. Ultra Key'imi efekt kontrol altından rengini seçiyorum ve yeşil diyorum. Daha sonra hemen kısa bir kontrol yapıyorum. Benim için şu anlık yeterli durumda. Daha sonra videomun sonuna geliyorum. Hatta eğer şu anda videonun transparan olduğuna inanmıyorsanız şu şekilde yapabiliriz. Ayarlar sekmesi altında transparan gridleri açabiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda videonun arkası transparan. Videonun sonuna geliyorum ve O'ya tıklıyorum. O'ya tıkladıktan sonra bu render'ın neresine alacağımızı belirtiyoruz. Ben başıyla son arasındaki render almasını istedim. Daha sonra file diyoruz. Export altından Export Media'ya geliyoruz. Burada seçmemiz gereken formatlar var. Öncelikle formatı QuickTime seçiyoruz. Neden QuickTime seçiyoruz? Çünkü mov formatı istiyoruz. Daha sonra burada GoPro Alpha'yı seçebiliriz ya da Apple Alpha'yı seçebiliriz. Ancak GoPro Alpha hem hafıza bakımından hem de kalite bakımından daha iyi. Alpha'yı seçiyoruz. Daha sonra en önemli ayar burası zaten. Biraz aşağıya kaydırdığımızda burada seçili olan render ayarlarının alfa seçeneği seçili olması gerekiyor. Bu ne demek? Yani transparan bilgilerini arkada gizle demek. Yani bize transparan bir video ver. Bunun seçili olduğunu bakıyoruz ve export diyorum. Export işlemi tamamlandı. Şimdi hemen kendi dosyamızı kontrol edelim. Aşağıya geliyorum. Bu klasörün içerisine geldi. Şu anda şuradaki dosya. Şimdi bizim ana dosyamıza bakıyoruz. 33 MB'lık bir alana sahipti. Ancak şu anda kompreslenmemiş hali 1.61 GB. Yani 1.5 GB'dan daha fazla. Hemen bunu da bir test edelim. Gerçekten arkası transparan oldu mu? Videomu buraya atıyorum. Ve videomun altına görebileceğim için bir video daha atıyorum. Ve videomu onun üzerine çekiyorum. Hemen buraya tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi, hatta şunu sağ tıklayıp Scale off diyorum. Yani tamamen parla. Tamamen yakınlaştır diyorum. Konuşamadım.
Hemen bir test yapıyorum. Gördüğünüz gibi az önceki yaptığımız videonun arkası transparan oldu. Aynı şekilde ikinci yolda bizim kendi dosyamız zaten transparan bir dosya olmuş olabilir. Yani kullandığımız pack'lerden. Mesela bende Atomix var. Yani Atomix içerisinde seçtiğimiz bir dosyanın zaten arkası transparandır. Aynı yöntemle bunu da çıkartabiliriz. Hemen bir örnek göstermek istiyorum. Farz ediyorum ki bir abone ol butonu satıyorsunuz. Hemen şuradan buraya çekiyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi böyle bir abone ol butonu. Zaten kendisi arkadan transparanlı bir video. Videonun başındayken I'ya tıklıyorum. Videonun sonuna geliyorum. O'ya tıklıyorum. Yani diyorum ki bu iki arayı bana render al. Yine file diyorum. Yine export medya'ya geliyorum. Medya altından yine az önceki ayarlarımız zaten vardı. Quick alıyorduk. GoPro Alpha'yı alıyorduk. Aşağıdan da alfa seçeneğinin seçili olduğunu önem gösteriyorduk. Ben hemen buradan adını tekrar bir değişiyorum. İşte 10, 112 diyeyim. Export diyorum. Bakın fark ettiyseniz burada mov dosyası alıyorum. Mesela Sony Vegas Pro mov dosyasını desteklemiyor. Yani eğer bunu Sony Vegas Pro'daki bir kullanan kişiye vermek istiyorsanız sıkıntı çıkabilir. Karşı tarafın mov desteklediğini bilmeniz gerekiyor. Eğer kendiniz zaten Premiere Pro kullanıyorsanız herhangi bir sıkıntı çıkmayacaktır. Export diyorum. Render işlemi tamamlandı. Hemen bunu da kontrol ediyorum. 112. Onu da hemen Premiere Pro'nun içerisine aktarıyorum. Az önceki videomu tutup bunun altına getiriyorum. Ve gördüğünüz gibi transparan videomuz direkt işlendi. Peki hafızası ne kadar oluyor? Ne kadar yer kapladı bu? 200 MB bir yer kapladı. Diğerine göre daha az. Ancak dediğim gibi bu komplekslenmemiş hali olduğu için bu kadar fazla. Eğer videonuz 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika bir olduğu zaman bu 30, 40, 50 GB'a kadar çıkabilir. Yani burada önemli olan hafızayı da önemsemeniz gerekiyor ve bunu çok uzun videolarda kullanmamanız gerekiyor. Ben Ümit. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma.